Herkese merhabalar. Evet, kolektif için şöyle bir soru soracağım. Seninle ilgili şu anda ne düşünüyor ve ne yapmak istiyor diye. Hemen başlayalım. Evet, seninle ilgili şu anda ne düşünüyor? Bir ayrılık halindeyseniz burada biraz kırık ve dökük bir yük taşıdığını ve bu yükün artık ona çok ağır geldiğini söylüyor. Evet, bu kart kendisi açıldı. Bakalım neymiş? Ve yalnız olduğunu, belki de bu ayrılığın veya işte bu uzaklaşmanın ya da soğuk durmanın onun içine çekilmesine sebep olmuş arkadaşlar. Onun içinde hiç hareketsiz bir şekilde durmasına sebep olmuş. Fakat sizinle ilgili hareket etmese bile kalbinde hala sizinle olan ilişkisini düşünen tarafta ve seven tarafta. Evet ve kupası da geldi. Gerçekten belki de hani bir mesafe girdiyse araya, bir hastalık veya işte bir uzaklık, bir soğukluk girdiyse sanırım anladım ben diyor. Tekrar ortaya çıkmalıyım. Gerçekten içimdeki sevgiyi göstermeliyim, paylaşmalıyım. Fakat gelememesinin bazı sebepleri var. Sorunları çözemediğini ifade ediyor hala. Onlar da biraz onun tabii ki elini kolunu bağlıyor olarak gözüküyor. Peki ne yapmanın peşinde? Evet, adım atmanın peşinde ve arkadaşlar iki kart çekmişim ve aşıklar kartı. Çok yakın bir süreçte sevdiğiniz insanla birlikte bir adımını göreceksiniz. Daha sıcak, daha samimi, daha içten bir halini göreceksiniz. Peki ne söylemek istersin son olarak diye soralım. Hemen bakalım. Yuva. Yani o aslında aşkı taçlandırmak, sıcak bir beraberlik ve hür iradesiyle burayı seçme kararı var. İletişime geçme kararı var ve eylemsizlikler bitti diyor. Görüşmek üzere.